Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sevimli Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizler için şişe slime yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar bu arada herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Biz 23 Nisan'ımızı yarın kutlayacağız. Yani pazartesi günü kutlayacağız. Ama sizin için salı günü yükleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz şişe slime yapacağız. Evet, annem de bu arada isimleri okuyacak.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Hepinize Sevimli Kardeşler TV'den tekrar merhaba. Size söz verdiğimiz gibi bir önceki videoda isim okuyacaktık. Doğru bilen arkadaşları. Tuana bize önce ne koyduğunu söylesin bakalım.
Tuz ve limon koymuştuk arkadaşlar. Ama mesela şöyle yazan arkadaşlarımızı da tuz yazan arkadaşlarımızı da kabul edeceğiz. Acı sos, limon veya tuz olabilir diyen arkadaşlarımızı da kabul edeceğiz. Annem birazdan okuyacak sizler.
Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ederiz. Çok fazla yorum geldi. 200'e yakın yorum geldi bize. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler.
100 kaç?
200 civarında bir yorum geldi. Şimdi şöyle yapalım. Bir taraftan şişe slime'ımıza başlayalım. Tuana size hem tanıtarak slime olursun.
Evet.
Ben de isimleri okuyayım, olur mu anne?
Eflin'cim şurada bir slime'ımız vardı, onu verir misin?
Anneciğim olur mu?
Evet, olur anneciğim.
Tamam. Ben başlıyorum isim okumaya.
Bu arkadaşlar annemin seslendirdiği slime. Bekleyince biraz daha rengi kötüleşti.
Ben de okuyorum bu arada.
Ben bunu toprak niyetine altlara koyacağım.
Arkadaşlar Fatih Yiğit, Akılcı TV, Şevval Şahin, Nisa Mutlu, Tatlı Kız, Tuana Yaman, Benim Dünyam, Sevda Birankar, Rümeysa Özkan, Sevimli Ponçik, Meraklı Afacan, Sena Nur, Nisa Mutlu, Simay Erken, Eğlenceli Dondurmalar, Esma Demirbağ, Berin Ulaş, Esma Demirbağ, MLP Daisy Dreams, Nuray Verdiyeva, Nuray, onu söyledim geçtik.
Bu arada arkadaşlar bunları böyle...
Değişik Deneyler, Gizli İsim, Şahin Semih, Berin Ulaş, Nursena Aşçı, Slime Şehri. Tuana'cığım konuşmak istersen mola vereyim ben arada. Anlatabilirsin.
Anneciğim şimdi bunları arkadaşlar böyle kötü oldukları için böyle yapacağım. Yani parçalar, evet, kristal gibi.
Parça kristal gibi koysun. Aa, öyle de değişik oldu annem, değil mi?
Evet, bu kadar yeterli.
Ama araya başka renkler de koy. Daha canlı olsun.
Evet, koyacağım zaten. Şimdi bakın bu falya slime'larımızı ben karıştırmıştım. Böyle bir renk aldı. Bence çok güzel. En güzel slime çorbası diyebilirim hatta. Çünkü rengi muhteşem ama çok sert arkadaşlar. Girecek mi bilmiyorum. Evet. Sokmaya çalışıyorum.
Hepsi çok gelmez mi?
Hepsi çok mu gelecek?
Öyle gibi sanki.
Bunu en son katayım.
Tamam, sen bilirsin çünkü aynı renkler oldu hep.
Evet.
Biraz farklı renkler kullan.
Şimdi bu turkuazından katacağım.
Bakın bu kadar.
Yanıma aldım
Bu turkuaz arkadaşlar filde yaptığımız slime.
Tamam.
Onu da izleyebilirsiniz. Filde şelale slime yapmıştık.
Anneciğim biraz daha sesini yükselt istersen. Çünkü kamera uzak duruyor senden.
Evet. Kamera uzak şu an benden gerçekten arkadaşlar.
Ben okumaya devam edebilir miyim?
Tabii ki de sen devam et anneciğim.
Nerede kalmıştık? Biri eğlence mi dedi? Slime Şehri, Burabox TV, Hazal Can Polat, Naz Naz, Sude Naz 91, Çisem Bonoğlu, Seher Karadaş, Kuzişlerle Hayat, Ben Bir Müslümanım, Miniş LPS TV, Hanım Öztürk, Ecrin'in LPS Miniş Dünyası, Sude Akdoğan, Oyuncak TV, Pembe Kardeşler, Fındık Oyun Diyarı, Roz Eda, Sıla Göçer. Bekleyeyim mi annem, anlatmak istersen?
Evet, Claire slime'ımızı koyuyoruz. Onun videosunu da izleyebilirsiniz. Biraz sıvılaştığı için arkadaşlar böyle koyuyorum.
Slide gösterim, Ecrin'in LPS Miniş Dünyası, Havalı Kardeşler, Minnoş TV, Rüzgar Yeli, Kardelen Çevik, Nurten Tüfek, Hanifi Turacı, Merve Çalkınlı, Hadi Bakalım, Zeynep Altınok, Nisa Mutlu, Bonbon Craft, Çağla Naz Canıgür, Rainbow Toys TV, Seher Edis. Bekleyeyim mi annem, yine konuşmak istediğinde kesebilirsin.
Hayır, şu an istemiyorum. Ben söylerim anneciğim.
Tamam. Kedicik Irmo, Nergis Oyunda, Beyza Nur Temurcan, Berfin, Betül, Benim Fikirlerim, Zerin Nazya,
Oh. Evet, şu an arkadaşlar burayı görmelisiniz.
Tuana Yaman,
Onu söylememiş miydik?
söyledik mi?
Evet, söyledik.
Ozan'ın Dünyası,
Onu da söyledik.
<laughs> Elanur.
Onu da söyledik.
O arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ederiz. Müleyke Bayartan,
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Okuyamadığımız arkadaşlarımızdan gerçekten özür diliyoruz.
Selinay. Arkadaşlar bu arada gerçekten şu son bir haftadır kanalımız çok iyi gidiyor. İzlenmelerimiz çok hızlı şekilde artmaya başladı. Keza yorumlarımız, like'larımız da aynı şekilde. Yeni gelen abonelerimizin hepsine hoş geldin diyoruz. Cidden Tuana'nın deyimiyle kocaman bir aile olacağız sanırım biz.
Bir de bakın.
Bu arada 1000 abone olduğumuzda soru cevap videomuz olacak. Siz şimdiden sorularınızı hazırlamaya başlayın bence.
Anne bak.
Evet tatlım.
Çünkü 1000 aboneye çok yaklaştık.
Evet, 1000 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Sanırım son 90'dayız. Desteklerinizi bekliyoruz. Ben devam edeyim okumaya.
Tamam.
LPS Karamel TV, Sıla Akbaş, İki Prenses, MLP Fluttershy, Merve İleri, vay Merve İleri limon suyu demiş. Tek limon suyu diyen kişi sanırım. Ela Minel Altıner,
Evet, bu slime'lar az geldi. O yüzden ben bunlardan arkadaşlar resmen hepsini katmak.
Hayır, şey de koysana annem.
Ne?
Araya mesela ne koyacağım?
Lastikli slime falan var anneciğim de.
Aynen lastik slime'lar var ama önce başka renk mi koyacaksın araya?
Çok güzel var. Yok, lastikli slime katacağım ben.
Tamam. Bayağı renk cümbüşü güzel olacak. Tuana bunu saklayabilirsin hem odanda.
Anne kat saklayacağım ki.
Aynen şişenin içinde hem slime'ların da heba olmamış olur. Emine Bozkurt, Ada Kade, Gülenur Karaaslan.
Anneciğim bölüyorum ama bu arada arkadaşlar yapmak istediğiniz yapmak yani işte evet yapmamı istediğiniz slime'ları yorumlara yazarsanız sevinirim.
Yapmamı istediniz mi demek istedim?
Çünkü slime'ım şu an gidiyor. Ben de yapacağım.
Evet. Aynen arkadaşlar, yeni slime'lara başlayacağız. Eğlence TV, Meryem Bendin, Aydanur, Yakup Cebiloğlu, İsmail Demir, Azel Subilen, Özlem Polat, Zehra Ezgi, Eğlence TV. Eflin'cim hoş geldin. Minnoşum benim, minnoş. Minnoş.
<laughs> Gel ablacığım.
Ablanın yanında durmayacak mısın? Hadi sen ablanın tabaklarını topla kenara, ne dersin?
Tamam.
Aşağıya koy hepsini.
Evet hadi bakalım.
Hadi yayıntı olmasın. Yaptıklarını ama.
Bekle ablacığım, onu ben yapmadım.
Rana Öztürk, Nurhan Gürcan, Aylin Bana, Ceren Özşahan, Eylül
Bunu yaptın mı Abba? Abba bunu yaptın mı?
Yaptım.
Ünler, Melisa Bulut, Can Kardeşler, Zümra ile Her Şey, Ceyhun Mustafayev, Becerikli Kız, Oyuncu Kız, Düşüncem Resimler, Zehra Aliyeva, Ayşe Şeyma Akyalçın, Sonsuz Ay, Asiye Kahraman, Elif Tünger, Betül Yıldırım, Serkan Köse, Merve İleri, Olcay Yaman, Tuğba Sağlam. Aa, Tuğba Sağlam da limon demiş. Cemre Kahya, Tuana Saka. Arkadaşlar limonla tuz karışınca. Valla Eflin ne hissettin sütü içtiğinde? Önce anlamadın değil mi? Hadi oturarak bize biraz anlat arkadaşlara.
Çünkü arkadaşlar o kadar zevkle içti ki.
Hadi oturarak anlat. Ha?
Küstüm.
Ne yaptın?
Çok küstüm.
Çok küstün. Vay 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 vay.
İnşallah intikam kötü olmaz.
Ama Eflin'in sonra telafisini yaptık değil mi Eflin? Pekmezli sütünü hazırladık. Tuana Saka, Cemre Kahya, Selin Şaşmaz.
Bir tane daha torba var.
Sonra evet bir tane daha varmış. Başka Melike Keskin. Efendim anneciğim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ismini okumadığımız arkadaşımız varsa kusura bakmasın. Çünkü çok fazla yorum var burada.
Fatma teyze var ya, Fatma teyze.
Evet.
Onun kızı toyunu da Tuana'ymış.
Tuana mı? Tamam. Hadi ablanın yanına otur sen de.
Bakın.
İki tane Tuana var.
Tamam kızım. Wow, görsel şölen oldu. Yalnız birazcık lastik slime kayboldu içinde Tuana, değil mi?
Yok, şurada var.
Ha, oradan mı görünüyor?
Evet.
Arkadaşlar bu gerçekten çok hoş bir süs oldu aslında.
Siz de yapabilirsiniz bence odanızda.
Evet ve slime'larınız da ziyan olmamış olur evde. Çünkü bunların artık miladı dolmuştu.
Abla bu oldu mu?
Oynanamayacak derecede kötü olmuştu artık.
Onu koy.
Tuana kullanmış oldu bu slime'ları, böyle kendine süs yaptı.
Evet anneciğim, kapatır mısın kapağını ve sonra da verebilirsin.
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir slime oldu bence. Bu arada videomuzda 9 dakika oldu.
O zaman hadi Eflin sen de yerine geç hemen.
Evet arkadaşlar,
Gösterelim mi?
Arkadaşlar.
tekrar bu özel gün kutlu olsun.
Her
Bu arada bu özel güne de özel bir video tabii ki de gelecek.
Salı günü yeni videoyu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Salı günü yükleyeceğiz arkadaşlar 23 Nisan gösterisini Tuana'nın. Şimdi hadi güne özel şekilde kapatalım mı?
Evet
Evet.
1, 2, 3.
arkadaşlar. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Hoşçakalın
Evet.
Bye bye.
arkadaşlar. Hoşçakalın.